Fun Life M'den hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Babama bugün süper bir eşek şakası yapacağız.
Arkadaşlar bugün babama efsane bir eşek şakası yapacağız. Ben şu an işten geldi. Yemeğini yedi. Hmm.
Biraz uzanayım dedi, yatayım.
Biraz yatayım dedi. Yattı şu an benim odamda.
Eşek şakasını da ben anlatayım. Hepiniz biliyorsunuzdur belki, bazılarınız biliyordur.
Evet arkadaşlar.
Hani elini tıraş köpüğü sıkıp da yüzüne tıraş köpüğünü sürmesini bekleriz. Hani sürdürmeye çalışırız ya.
Onu yapacağım.
Babama öyle bir eşek şakası yapacağız. İple işte uyurken burnunun şurasına, işte buralara, alnına, yüzüne, her tarafını
Öyle bir şaka yapacağım arkadaşlar. Yüzde yüz öyle bir şaka yaparız.
yüzde yüz öyle bir şaka yaparız.
Bilmiyorum. Herhalde benim bin beş yüz like gelir.
Hadi bakalım başlayalım.
Sessiz sessiz.
Arkadaşlar.
Aç yavaş aç. Bence yeter. Ses yapma yeter.
Babamın tepkisinden çok korkuyorum.
Hadi bismillah.
Lan ne yapıyorsunuz ya? Lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Şaka yapıyorum sana. Sana eşek şakası yaptım.
Ya yap. Ya saçma sapan iş yapmayın ya.
Allah.
Yaptık gidelim.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Aa, dövecek.
Sana eşek şakası yaptım.
Ya de başlatma şimdi şaka. Miraç bak kızdırma beni. Manyak mısınız oğlum siz ya?
<laughs> Ama babiş nasıldı? <laughs>
Ya gerizekalı mısın libanur?
Allah şimdi hepimizi dövecek ha. Ama çok şekil oldun ha.
Ya çekil git, manyak mısınız ne altısınız ya? Allah Allah.
Onu bana biraz daha bulaştırsın ya.
Bebeler. Bizi ne yapar bu videodan sonra?
Ben de bilmiyorum.
Hı?
Ya siz nasıl bir gerizekalısınız?
Hadi kilitleyelim kapıyı.
Şş, gelin gelin kapıyı kilitleyin, vallahi bizi dövecek.
Babiş palyaçoya döndün. Ay, valla çok korktum ya. Kapıya da bulaştırdım. Annem de beni dövecek bu videodan sonra. Arkadaşlar. Ama babam böyle bir tepki veremezdi. Anam. Vallahi var ya. Dövecekti bizi. Hele de Miraç'a nasıl kızdı. Miraç sürüp sürüp duruyor.
Miraç ne yapacağız?
Bak yastığa dolaşmış. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Bu Miraç, bu arada Miraç'ın şu arkasını göstermek istiyorum.
Bizim için de dua edin. İnşallah Mehmet abiniz bizi parçalamaz.
Görün. Aynen. Bay bay. Sizleri öpüyoruz. Görüşürüz. Bay bay.